Ünlü şarkıcı Mustafa Sandal'ın eski eşi Emine Jahovic yeni bir aşka yelken açtı. Adı Saadettin Saran ile de geçen Sırp şarkıcının yeni aşkı merak edildi. Şimdi haberin detaylarına geçelim. 2008 yılında ünlü şarkıcı Mustafa Sandal ile hayatını birleştiren Emine Jahovic 2018 yılında evliliği bitirme kararı aldı. İkilinin bu evlilikten Yaman ve Yavuz adını verdikleri iki çocukları oldu. Jahovic'in yeni aşka yelken açtığı iddia edildi. Ünlü şarkıcı Emina Jahovic, özel hayatıyla gündemden düşmüyor. Daha önce iş insanı Saadettin Saran ile kısa süreli aşk yaşadığı iddia edilen Jahovic'in özel hayatı hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. Emina Jahovic'in, gönlünü iş insanı Recep Ali Kidal'a kaptırdığı iddia edildi. Emina Jahovic, 15 Ocak 1982 yılında Sırbistan sınırları içerisinde kalan Novi Pazar'da doğdu. Annesi Seniye Hanım, babası ise Nusret Bey'dir. Ağabeyi Mirsad Türkcan çeşitli ülkelerin basketbol takımlarında oynadı. Aynı zamanda Esma ve Anastasia isimlerinde iki kız kardeşi bulunur. Bosna Hersek ve Sırbistan'da Eurovision şarkı yarışmalarına katıldı. Boşnak kökenli Müslüman olan Emina Jahovic sadece şarkıcılık yapmıyor. Aynı zamanda model, dansçı ve oyuncudur. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.